Değerli dostlar, küresel sistemde Orta Asya'nın yükselen önemi, bu bölgeye dönük tartışmaların Doğu-Batı hattında çok güçlü bir şekilde şekillenmesine neden oluyor. Yani Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Kazakistan'a yapmış olduğu ziyaretten bir hafta sonra yine aynı Kazakistan'a Rusya lideri Vladimir Putin'in savaş başladığından bu yana sergilemekte olduğu Rusya dışına fazla çıkmama politikasını bir kenara bırakarak gitmiş olması bitmek bilmeyen tartışmaların da alevlenmesine neden oldu. Tabii bizler şimdi Ukrayna'ya bakıyoruz, oraya bakıyoruz, buraya bakıyoruz ama sonuç itibariyle Türk Devletleri Teşkilatı'nın nabız noktalarının ana yeri nasıl ki Türkiye ve Azerbaycan hattıysa Orta Asya ve Orta Asya'nın üzerinde gerçekten o bölgede yaşayan Türk kardeşlerimizin geleceğinde sis perdeleri oluşturabilecek veyahut bir labirentler silsilesi yaratabilecek bazı tartışmalar var. Özellikle Macron'un ziyaretinin Batı medyasında Putin'in arka bahçesine Batı girdi gibi yorumlarla değerlendirilmesi, bu arada yine Ermenistan'ın Avrupa Birliği ilişkileri ve Batı medyasında yürütmekte olan kampanyaları çerçevesinde Rusya'yı adeta dışlayan bir kimlikle kendini sergilemesi Kremlin'den cevap almaya başladı. Cevap almaya başladı. Ve şunu gördük ki Rusya öyle bir yere gitmiyor. Yani göndermeye çok çalışanlar bazı bölgelerde ciddi zorluklar yaşayacaklar gözüküyor. Bakın, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un 48 saat önce söylediklerini anlatıyorum. Şuraya birebir çevirdim. Avrupa, Rusya'nın Orta Asya ve Güney Kafkasya'da gücünü kırma stratejisini artık gizlemiyor. Doğru, gizlemiyor. Elde edebilecekleri bütün yollar ile Rusya'yı Orta Asya ve Güney Kafkasya'dan çıkarmaya çalışıyorlar. Lavrov söylüyor bunu. Bu çabalar beyhudedir.
Boş yere çabalıyorlar. Biz tarihin içinden bugüne kadar oralardaydık ve hiçbir yere gitmeye niyetimiz yok. Net. Yani Ermenistan batıya mı yanaşmış? İşte Kazakistan bölgesel güç olarak Çin'le mi arkadaş olmuş falan, bunları ilgilendirmiyor Rusya'yı. Biz diyor bir yere gitmiyoruz oradan. Ortaklarımız ve müttefiklerimiz bu durumu çok iyi biliyorlar. Yani diyor ki Orta Asya'dakiler, Azerbaycanlılar, Kafkasya'dakiler falan bunu gayet iyi biliyorlar. Demek ki anlatıyorlar. Yani siz bu kadar manevra yapın ama biz buradayız diye. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Kazakistan ziyaretinin Putin'in arka bahçesine girdi olarak değerlendirilmesi tipik bir batılı kabalığıdır. Lavrov. Macron ziyareti sırasında kendisi bizzat kimsenin kölesi olmayan bağımsız bir devletin topraklarında olmaktan mutlu olduğunu söyledi. Bu da kaba bir dildir. Şimdi ben bunu atlamışım. Herkes atlamış. Böyle bir cümle etmiş Macron. Kasım Cömert Tokayev'in yanında. Demiş ki kimsenin kölesi olmayan. Yani daha önce köle miydik? Sovyetler Birliği tamam köle miydik? Yani bunu niye kaşıyorsun? Uyanık. Sergey Lavrov bin yılın Dışişleri Bakanı. Diplomasiyi biliyor. Diyor ki bu da bir kaba dildir. Yani sen böyle bir cümleyi o Kazak liderinin yanında nasıl söyledin? Ve Kasım Cömert Tokayev de Macron'a şöyle demiş. Bakın onu da araştırdım. Kazakistan kimsenin kölesi değildir. Olmayacaktır. Dengeli ortaklıklarla Kazak ulusunun çıkarları için çalışan bir devlettir. Yani o kadar hassas konular ki bunlar. Yani sizin yanınızda bir eski sömürgeci, Afrika'nın canını okumuş, Uzak Doğu'nun canını okumuş, milyonlarca insanın ölümüne neden olmuş bir devletin başkanı diyor ki, yani senin köle olmamandan çok mutluyum. O da cevap vermiş Kasım Cömert'te. Ya demiş biz Kazakistan hiçbir zaman köle olmadı. Köle olmaya da niyetimiz yok. Biz sadece kendimiz için çalışıyoruz. Dimitri Peskov, Kremlin sözcüsü. Bloomberg biliyorsunuz Amerika'nın ünlü ekonomi yayın organı. Kazakistan'ı Rusya Devlet Başkanı Putin'in arka bahçesi olarak nitelemesi saçmadır. Bu bir enformasyon savaşıdır. Kazakistan Rus'a bak nasıl döndürüyor işi. Kazakistan bağımsız ve egemen bir devlettir. İlişkilerini kendi çıkarları doğrultusunda bütün yönlerle ve devletlerle kurgulamakta ve geliştirmektedir. Kendisine yeten bir devlet ve bizim stratejik müttefikimizdir. Bu ilişkiyi daha da ileri götürmekte kararlıyız. Ticari ilişkiler büyüyor, kültürel ilişkiler de çok güçlü diyor Dimitri Peskov. Şimdi bu şunu gösteriyor. Rusya siyasi gücünü esas olarak almaya çalıştı. Eski Sovyet Cumhuriyetlerinden öyle Batı bir manevra yaptı. Nikol Paşinyan bir karar aldı. Şu şöyle dedi falan diye gitmiyor. Bir defa bunu bir bilelim ve şey yapalım. 1995 yılında Mihail Gorbaçov, Sovyetler Birliği'ni dağıtan son genel sekreteri, ben yaptığım söyleşide bunu sormuştum. Yani zaman içinde Türk devletleri mutlaka bir araya gelecekler. Daha 4 yıldır bağımsızlıkları. Bu nereye varır dedim. Şunu söylemişti Gorbaçov bana. Türk devletlerinin Türkiye ile özellikle ilişkilerini çok güçlü kılmaları son derece doğaldır. Son derece doğaldır ve bundan biz çok da büyük bir rahatsızlık duymayız. Sonuç itibariyle Orta Asya ve Kafkasya'daki devletler Türkiye ile kültürel ve tarihsel birikime sahip. Ama demişti, bak aynen söylüyorum size, dün gibi hatırlıyorum. Ama bu Rusya'nın o bölgeden çıkacağı anlamına gelmez. Mihail Gorbaçov. Şimdi aynı senaryoyu görüyoruz. Ama bu arada tabii geçmişin acı anıları da var. Yani Kazak kardeşlerimiz için, Ahıska Türkleri için, Tatarlar için, Türk boyları için çok ağır anılar var. Yani bunları da Ruslar örtbas edemez. Bunu öyle kolay kolay örtbas edemezsin. İnsanları sürgüne yollamışsın, katletmişsin, aydınlarını yok etmişsin. Komünist rejim döneminde birazcık aykırı düşünen aydınlarını, Kazak olsun, Özbek olsun yok etmişsin. Yani bunları da Rusların bilmesi ve anlaması lazım. Nitekim Kazakistan güzel bir iş yapmış. 1926-1956 yılları arasında Sovyet lider Stalin ve dönemin Sovyet yönetimleri tarafından gerçekleştirilen Korkunç baskı döneminin KGB arşivlerini Kazakistan'daki onları açmış. Bir müze gibi açmış ve o dönemde Sovyet rejimi tarafından öldürülmüş, işkenceye uğramış, sürgüne yollanmış, toplama kamplarına yollanmış. Şu ana kadar 300 bin Kazak Sovyet vatandaşının isimlerini listelemişler ve bunların varislerine de bir takım şeyler, avantajlar sağlayan kararlar almaya başlamışlar. Öncelikle iade itibarlar sağlanıyor. Belki de bir takım şeylerle işte onların torunlarına falan. Bundan da Ruslar rahatsız. Açıklama yapıyorlar. Diyorlar ki ya siz Sovyetler Birliği'ni yererken, o dönemde yaşanılmış olanları böyle yaparken acaba anti-Rus bir tavır içinde mi yapıyorsunuz bu işi? Hayda! Adam tarihini deşiyor kardeş. Kazakistan bağımsız olmuş. KGB arşivi elinde. Çıkartmış. 300 bin insan ölmüş, sürgüne gitmiş, işkencede mahvedilmiş hayatlar. Onun meselesini yapmaya çalışıyor. İşte hayat böyle. O yüzden Orta Asya 21. yüzyılda gençler, bizler bugün varız, yarın yokuz. Ama 21. yüzyılın nabzının attığı yer olacak Orta Asya, ona göre takip edin. Hoşça kalın.